Pamukkale Turizm. Evet sayın seyirciler, Pamukkale Turizm Lüks Yalova Seyahat. Evet sayın seyirciler, bugün evet As Urfa DEMIRTV yolculuklar diler. Saat on iki buçuk Lüks Yalova Seyahat, Pamukkale Turizm As Urfa. DEMIRTV yolculuklar diler. Evet, Kusmek Yaz Kursu sayın seyirciler. Bursa Festivali beş otuz bir Temmuz Pamukkale Turizm Efe Tur. DEMIRTV yolculuklar diler.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne resimleri bunlar? Bir bakayım mı?
Bak kaptanım. İstanbul Konfor kaptanım iyi yolculuklar. DEMIRTV yolculuklar diler. Hangi firma kaptanım sizin ki?
Beni çok çekti. Çok gördüm. Bir bak ya, beni çok çekti ya.
Vallahi unuttum kaptanım. Ha falan.
Yalova seyahat, Yalova seyahat.
Yalova Seyahat.
Hep böyle yapıyorum ya sana, hep böyle yapıyorum ya.
<laughs> Tamam kaptanım. Çok teşekkür ederim kaptanım. B B B Sabiha Gökçen Havaalanı. Kaptanım iyi yolculuklar. Kolay gelsin. H bir B B Bas. Sayın seyirciler. DEMIRTV kaptanım kolay gelsin. İyi yolculuklar. Kolay gelsin kaptanım, iyi yolculuklar. Kaptanım kolay gelsin, iyi yolculuklar. Çekiyorum bilmiyor ki. Ambulans. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Ambulans gidiyor sayın seyirciler. Anatolia A V M Carrefour'sa. Demirtaş, Bursa, İstanbul, Terminal Yunuseli. Evet sayın seyirciler. Saat on iki buçuk Kamil Koç. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım.
Evet sayın seyirciler, bir servis otobüsü geliyor görmüş olduğunuz gibi. Kamil Koç. Saat on iki buçuk Kamil Koç. Pamukkale Turizm İstanbul. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. As Adana. As Adana. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Saat on iki buçuk Varan Turizm. Lüks Yalova Seyahat. Yalova Gebze Harem DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Balıkesir Turizm. Evet sayın seyirciler. Osman Gazi'de yaz etkinliği sayın seyirciler paylaşmak güzeldir ve Kamil Koç. Evet Kamil Koç Bursa Terminaline geliyor sayın seyirciler. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Ve sayın seyirciler Pamukkale Turizm Efe Tur. Pamukkale Turizm İzmir Seferihisar Özdere DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Efe Tur. Düzce Alaplı Zonguldak DEMIRTV iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Efe Tur. Evet sayın seyirciler. Evet buradan bir otomobil taşıyan evet taşıyıcı geldi sayın seyirciler. Ve ticaretin geleceği Ford Pro. Evet bir turumuz daha geliyor sayın seyirciler. Kamil Koç. Saat on iki buçuk. Kamil Koç. Gebze İstanbul DEMIRTV iyi yolculuklar diler.
Kamil Koç. Beypiliç gitti sayın seyirciler. Samsun'a doğru. Saat on iki buçuk. Nilüfer Turizm İstanbul Edirne DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Bursa'nın firması Nilüfer Turizm. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Evet sayın seyirciler, Demirtaş, Bursa, İstanbul, Terminal, Yunuseli, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi güzel güzel ağaçlar var sayın seyirciler. Sağ mecburi yön ve As Bayburt sayın seyirciler. As Bayburt. Ankara, Çorum, Amasya, Erbaa, Niksar, Reşadiye, Hüseyin'i Bayburt. Ali Osman Ulusoy, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Of DEMIRTV iyi yolculuklar diler. As Bayburt, Ali Osman Ulusoy. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Saat on iki buçuk. Mardin Seyahat, Efe Tur. Mardin Seyahat, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin Kaptanım iyi yolculuklar. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Asbayburt, Mardin Seyahat. Evet, Efe Tur gitti sayın seyirciler. Mardin Seyahat, Asbayburt. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Evet sayın seyirciler. Kamil Koç. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Evet sayın seyirciler, Kamil Koç, Uludağ Turizm, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Uludağ Turizm İstanbul Kaptanım iyi yolculuklar, DEMIRTV iyi yolculuklar diler.